Sağ olun, var olun. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir Belediyesi konusunda iki yıldır çalışma yapıyorum. Bir kişi bir göreve talip olurken yeni oluşacak olan sistemi de çok iyi öğrenmek zorunda. Çok iyi hazırlanmak zorunda. Çok iyi bir şekilde hizmet etmek zorunda. Ben size geniş bir şekilde Büyükşehir'i anlatacağım. Yapacaklarımız, pardon, yapacaklarımızı da anlatacağım. Sonunda sizlerden sorulu cevaplı şekline geçeceğiz. Buradan giderken bizim Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız geldi. Bize bir şeyler anlattı. Çerkezköy Belediye Başkanı adayımız geldi. Bize anlattı. Tatmin olmadım değil. Sizleri her konuda, her konuda aydınlatmak üzere, her konuda bilgi vermek üzere gecenin geç saatine kadar burada kalacağız ve sizlerle bir birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde Çerkezköy'e nasıl hizmet edilir, Tekirdağ'ın tamamına nasıl hizmet edilir, bunları beraber paylaşacağız değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, şimdi Büyükşehir nedir? Daha önceleri, daha önceleri iki bin on iki yılının Kasım ayına kadar Türkiye'de on altı tane büyükşehir vardı. Daha sonra on üç tane büyükşehir daha oldu. Tekirdağ'ın içinde.